Fatih Selim. Oyun oynayacağız, hadi gel. Neredesin? Fatih Selim gel. Oyun oynayacağız. Senin için bir oyun hazırladım. Sürpriz.
Ne?
Gel bak. Şimdi bu göz bandını sana takacağım, tamam mı? Göz bandını sana takacağım ve içeride tabakların içerisinde bir sürü yiyecekler koydum. O tabakların içerisindeki yiyecekleri tahmin etme oyunu oynayacağız. <laughs> Bilebilir misin peki sen? Bilirsin. Deneyelim mi? Sonra da Yusuf'lara gideceksin. Ya yaşasın. Fatih Selim Yusuf'lara gideceği için çok mutlu. Yusuf da böyle mutlu mudur acaba? Fatih Selim'le biz şimdi bu oyunumuzu hemencecik oynayalım. Sonra da Yusuf'lara gidiyoruz. Heh. <laughs> Çok eğlenceli. Gel bunu takalım sana şimdi hadi. Sen takabiliyor musun? Tak bakayım. Ben senin elinden tutacağım, masaya doğru götüreceğim. Çünkü masanın üstünde hazırladım oyunumuzu. Görmemen lazım, tamam mı?
Göz.
Gözlerini kapattık. Hadi gel şimdi gidiyoruz. Fatih Selim'in elini tuttum.
Ağzı.
Dur, önümüzde kapı var. Kapıyı ittir. <laughs> Aç kapıyı. Evet. Çocuklar bakın, burada oyunumuz hazır. Fatih Selim acaba bunları bilebilecek mi? Dur, sandalyeye oturtacağım ben seni şimdi. Yavaş. Bekle. Bak burada sandalye tut. Heh. Çık yavaşça üstüne. Evet. Aferin sana. Yavaş yavaş yavaş. Heh. Dur. Otur şimdi. Bravo. <laughs> Görüyor musun? Hı? Görmüyorsun değil mi? Açma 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 açma. Sakın açma. Sakın açma.
Elma var.
Elmayı gördün ama Fatih Selim oyunumuzu bozuyorsun. Görmüyorsun değil mi? Şimdi ben sana tek tek soracağım. Bakalım bilebilecek misin bunları? Fatih Selim. Elle bakalım o neymiş?
Elma.
Elma bildin, yaşasın. Dur şimdi başka bir tane veriyorum. Bırak onu. Elmayı seviyor musun çok? Onu bırak. Elmayı seviyor musun sen? Şimdi bunu elle bakalım. Bunu elle bakalım. O değil, <laughs> o değil, o değil. Tam önünde. Bul hadi. Elle. Heh.
Kudaka.
Ne çikolatası? Adı ne? Adı ne o çikolatanın? Adını bilmiyorsun. Çikolata sadece. Tamam, onu da koy. Peki başka? Şimdi diğer tabağımızı alalım. Şimdi bunu bil bakalım. Önünde, tam önünde bak burada. Hayır o değil. <laughs> Burada. Burada. Hadi bil bakalım.
Portakal.
Ne bu? Portakal değil. Ne? Bil bakalım. Kokusuna bak, kokla. Bakma bakma bakma. Hayır bakmadan. Kokla bir. Neymiş?
Elma.
Elma değil. <laughs>
Limon.
Limon. Evet bildin. Koy bakalım şimdi. Dur açma. Portakal dedi ilk başta. Şimdi sırada <laughs> bu var. Hadi bil bakalım.
Salata.
Salatalık, evet, yaşasın, bildin. Ve son tabağımız geliyor. Acaba bu ne? Bil bakalım.
Bu ne? Havuç.
Havuç, yaşasın. Aç şimdi gözlerini. Hepsini bildin Fatih Selim. En çok hangisini seviyorsun onu göster şimdi.
Bu, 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 hayır, bu.
<laughs> Sadece limonu mu sevmiyorsun? Limonu da seviyorsun. Aslında limonu nasıl içiyorsun? Hasta olduğumuz zaman pekmez, limon, ıhlamur değil mi? İçiyoruz değil mi anneciğim?
Ama limon değil.
Limon biraz ekşi çünkü Fatih Selim o yüzden daha çok salatalık, havuç ve elma seviyor. Anneciğim çok eğlenceli değil mi? Hadi bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler gönderiyoruz.
Bak anne.
Hoşçakalın. Evet, hepsini bir tabağa topladı benim oğlum.
Bye.
Bravo. Bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Bay bay.